İyi akşamlar makine severler. Tarih on yedi Temmuz iki bin yirmi dört Çarşamba, saatlerimiz şu an on dokuz. Şu an doların satış fiyatı otuz üç T L dokuz kuruş. Euro'nun satış fiyatı otuz altı T L yirmi bir kuruş. Gram altının satış fiyatı ise iki bin altı yüz yirmi T L altmış bir kuruş. Sterlinin satış fiyatı kırk üç T L sekiz kuruş. Gümüşün satış fiyatı otuz iki T L yirmi beş kuruş. Platinin satış fiyatı bin altmış üç T L otuz sekiz kuruş. Çeyrek altın dört bin dört yüz kırk üç T L doksan üç kuruş. Yarım altın sekiz bin sekiz yüz seksen yedi T L seksen altı kuruş. Tam altının fiyatı on yedi bin yedi yüz yetmiş beş T L yetmiş iki kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı on sekiz bin yüz beş T L seksen bir kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı on iki bin doksan bir virgül otuz üç. BIST yüzün fiyatı on bir bin yüz otuz dört virgül sıfır sekiz. BIST Sinay on dört bin sekiz yüz otuz iki virgül doksan iki. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı iki milyon yüz kırk yedi bin altı yüz elli bir T L. Ethereum'un fiyatı yüz on dört bin altı T L. Avax'ın fiyatı dokuz yüz otuz iki T L yirmi sekiz kuruş. Tether'ın fiyatı otuz üç T L yirmi iki kuruş. U S D Coin'in fiyatı otuz üç T L on beş kuruş. Ripple'ın fiyatı yirmi T L. Cardano'nun fiyatı on dört T L seksen iki kuruş. X Gold Coin'in fiyatı seksen bir bin iki yüz on bir T L. Maker'ın fiyatı doksan dört bin sekiz yüz yetmiş altı T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. dokuz virgül seksen bir artışla L P T T R Y beş yüz kırk yedi T L seksen dört kuruş, sekiz virgül dokuz artışla I N C T R Y sekiz yüz elli beş T L otuz dokuz kuruş, yedi virgül sıfır altı artışla I M X R elli iki T L seksen iki kuruş, altı virgül kırk yedi artışla Filtre yüz elli altı T L otuz sekiz kuruş, beş virgül doksan dokuz artışla Lunatri on dört T L altmış dokuz kuruş, beş virgül altı artışla Galatri sıfır virgül seksen beş T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Elazığ otuz üç virgül on dokuz, Trabzon yirmi dört virgül sıfır beş, Malatya yirmi dokuz virgül sıfır üç, İ yumuşak G D I R otuz dört virgül elli beş, Bolu yirmi virgül doksan bir, Aksaray yirmi dokuz virgül yirmi iki, İzmir otuz sekiz virgül yetmiş üç, Erzincan yirmi dokuz virgül altmış bir, Giresun on bir virgül elli yedi, Bayburt on sekiz virgül seksen yedi, Diyarbakır otuz yedi virgül doksan dokuz, Zonguldak yirmi yedi virgül altmış iki, Nevşehir otuz virgül elli altı, Kastamonu yirmi bir virgül seksen bir, İstanbul otuz üç virgül yirmi bir, Antalya otuz virgül altmış bir, Bartın yirmi altı virgül altmış sekiz, Muğla yirmi dokuz virgül yirmi yedi, Niğde yirmi altı virgül sıfır bir, Hakkari yirmi sekiz virgül seksen sekiz, Sinop yirmi dört virgül altmış beş, Bayburt Perşembe hafif yağmur yirmi bir virgül altmış sekiz. Cuma hafif yağmur yirmi bir virgül doksan dokuz. Cumartesi açık yirmi bir virgül yirmi bir. Bolu Perşembe açık yirmi sekiz virgül seksen sekiz. Cuma açık yirmi sekiz virgül doksan bir. Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi sekiz virgül yetmiş üç. Ardahan Perşembe hafif yağmur on yedi virgül elli yedi. Cuma hafif yağmur on altı virgül yirmi yedi. Cumartesi orta şiddetli yağmur on sekiz virgül yirmi altı. Şanlıurfa Perşembe açık otuz dokuz virgül sıfır üç. Cuma açık otuz sekiz virgül elli üç. Cumartesi açık otuz yedi virgül yirmi üç. Antalya Perşembe açık otuz virgül doksan sekiz. Cuma parçalı az bulutlu otuz üç virgül elli bir. Cumartesi açık otuz dört virgül elli iki. Siirt Perşembe açık otuz yedi virgül yetmiş yedi. Cuma açık otuz yedi virgül altmış dört. Cumartesi hafif yağmur otuz bir virgül doksan dokuz. Çanakkale Perşembe açık otuz dört virgül doksan dokuz. Cuma açık otuz bir virgül otuz dokuz. Cumartesi açık otuz iki virgül yetmiş üç. Erzincan Perşembe orta şiddetli yağmur yirmi iki virgül kırk dört. Cuma hafif yağmur yirmi altı virgül doksan iki. Cumartesi hafif yağmur yirmi üç virgül yetmiş dört. Yozgat Perşembe parçalı az bulutlu yirmi dokuz virgül on beş. Cuma açık yirmi yedi virgül dokuz. Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi sekiz virgül seksen üç. Tekirdağ Perşembe açık otuz dört virgül elli dokuz. Cuma açık otuz bir virgül altmış dört. Cumartesi açık otuz iki virgül on sekiz. Aydın Perşembe açık kırk bir virgül elli bir. Cuma açık kırk bir virgül dokuz. Cumartesi açık kırk bir virgül seksen altı. Kilis Perşembe açık otuz beş virgül elli bir. Cuma açık otuz beş virgül kırk yedi. Cumartesi açık otuz beş virgül sıfır altı. Tokat Perşembe hafif yağmur yirmi iki virgül seksen bir. Cuma açık yirmi iki virgül on sekiz. Cumartesi açık yirmi iki virgül altmış sekiz. Balıkesir Perşembe açık otuz beş virgül yetmiş beş. Cuma açık otuz bir virgül dokuz. Cumartesi açık otuz dört virgül yetmiş altı. Osmaniye Perşembe açık otuz virgül yirmi dokuz. Cuma açık otuz virgül on dokuz. Cumartesi açık otuz bir virgül sıfır dört. Karabük Perşembe az bulutlu otuz iki virgül beş. Cuma açık otuz iki virgül otuz dört. Cumartesi parçalı bulutlu yirmi dokuz virgül otuz yedi. Amasya Perşembe az bulutlu otuz virgül yetmiş iki. Cuma açık otuz virgül otuz üç. Cumartesi açık otuz bir virgül yirmi bir. Erzurum Perşembe orta şiddetli yağmur on altı virgül seksen dört. Cuma hafif yağmur yirmi bir virgül elli altı. Cumartesi orta şiddetli yağmur on altı virgül seksen dokuz. Ordu Perşembe az bulutlu yirmi iki virgül kırk bir. Cuma açık yirmi üç virgül on altı. Cumartesi açık yirmi iki virgül yetmiş beş. Kırşehir Perşembe parçalı az bulutlu yirmi dokuz virgül doksan iki. Cuma açık yirmi dokuz virgül yedi.
Cumartesi parçalı az bulutlu otuz virgül altı. Nevşehir Perşembe az bulutlu otuz bir virgül on sekiz. Cuma açık otuz virgül yirmi yedi. Cumartesi açık otuz virgül yetmiş altı. Dünya saatlerine baktığımızda, Afrika, E alt çizgi E U on yedi Temmuz iki bin yirmi dört on yedi sıfır dokuz. Pasifik, Tarawa on sekiz Temmuz iki bin yirmi dört dört sıfır dokuz. Asya, Brunei on sekiz Temmuz iki bin yirmi dört sıfır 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 dokuz. Antarktika, Dumont d'Urville on sekiz Temmuz iki bin yirmi dört iki sıfır dokuz. Amerika, Puerto alt çizgi Rico on yedi Temmuz iki bin yirmi dört on iki sıfır dokuz. Amerika, Aruba on yedi Temmuz iki bin yirmi dört on iki sıfır dokuz. Europe, Kaliningrad on yedi Temmuz iki bin yirmi dört on sekiz sıfır dokuz. Amerika, Whitehorse on yedi Temmuz iki bin yirmi dört dokuz sıfır dokuz. Asya, Ana D Y R on sekiz Temmuz iki bin yirmi dört dört sıfır dokuz. Indian, Christmas on yedi Temmuz iki bin yirmi dört yirmi üç sıfır dokuz. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin kırk dört nokta sekiz yedi, motorin kırk dört nokta sekiz üç, gaz otuz sekiz nokta bir bir. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep burcu kazanmak kadar bunu korumak da önemlidir. Bugün finansal yatırımlar ve bütçe planlaması yapmak kendinizi güvencede hissetmenizi sağlayabilir. Kendi değerinizi olumsuz yönde sorgulamanızı değil, olumlu yönde arttırmanızı sağlayacak beceriler ve işlerle ilgilenmelisiniz. Aslan burcu yaratıcılığınızı sergileyebileceğiniz projeler üzerinde çalışmalısınız. Becerilerinizin farkında olmak ve bunları kullanmak hayatınızda yeni pencereler açar. Kalbinizi havalandırmaya ihtiyacınız olduğunu göz ardı etmeyin. Duygusal konularda yeni haberler alabilirsiniz. Balık burcu kariyerinizle ilgili önemli kararlar almanız gerekebilir. Koyduğunuz hedefleri büyütmek, belki de tümüyle değiştirmek isteyebilirsiniz. Çevrenizle iletişiminizi iyileştirdiğinizde insanların sizi fark etmesini ve tercih etmesini sağlayabilirsiniz. Bugünü uzun vadeli planlara ayırın. Başak Burcu evinizde düzenlemeler yaparak konforunuzu arttırabilirsiniz. Sade ve rahat bir düzen, aitlik hissinizi yükseltebilir ve daha dingin olmanızı sağlayabilir. Ailevi konular, sorumluluklar ve aile üyelerini bir araya getirecek planlar gündeminizde olabilir. Kova burcu sizin için sosyal bir gün olabilir. Yeni insanlar tanımak ve gündemler öğrenmek, becerilerinizi kullanmanızı ve bunu sunmanızı kolaylaştırabilir. Kendi arayışlarınız, başkalarının sorularına da yanıt bulabilir. Oğlak burcu ruhsal ve içsel yolculuklara çıkmak isteyebilirsiniz. İnancınıza göre yapacağınız her şeyin manevi rahatlığını bulacağınız bir gündesiniz. Geçmişin karanlıklarına veya gizli saklı, dürüstlükten uzak konulara daha fazla zaman ayırmamalısınız. Terazi burcu sosyal medya ve iletişim konularında aktif olacağınız bir gündesiniz. Bireysel araştırmalarınız ya da uğraştığınız işle ilgili yeni imkanlar bulmak önünüzü açabilir.
Eğitim ve danışmanlık alanlarına olan ilginizi profesyonelleştirebilirsiniz. Terazi burcu günlük burç yorumları. Kader sizi yine dolambaçlı yollara attı ve planladığınızdan çok daha farklı bir durumun içinde buldunuz kendinizi. Üzülmeyin. Her şey her zaman sizin planladığınız gibi gidecek olsa, hayatın beklenmedik sevinçlerini yaşayamazdınız. Strese girmeyin. Bilakis yaşamın gizli güzelliklerini yakalayabilmek için gözlerinizi dört açın. Yay burcu motivasyonunuzun yüksek olacağı bir gündesiniz. Kişisel bakımınıza, ihtiyaçlarınıza, bedensel durumunuza odaklanabilir ve daha iyi hissetmenin yollarını arayabilirsiniz. Kişisel projelerinizle ilgilenmek, yeni bir başlangıcı nereden nasıl yapacağınızı araştırmak heyecanınızı taze tutacaktır. Yengeç burcu sağlığınıza ve günlük rutinlerinize odaklanın. Sağlıklı alışkanlıklar edinin. Hayatınıza bir düzen getirmek isterken sizi bu düzenden uzaklaştıracak, bu düzeni nitelikli olmaktan alıkoyacak durumları sonlandırmalısınız. Dikkatinizi toplamak, işinizi ve kazancınızı büyütmek için gerekenleri görmenizi kolaylaştıracaktır. İkizler Burcu ilişkilerinizde açık iletişimin önemli olduğu bir gündesiniz. Arada bırakan, karar almanızı zorlaştıran tutumlar rahatsızlık verebilir. Bu tutumların sahibi siz iseniz, kendinizi dengeleyin ve ne yapmaya çalıştığınızı netleştirin. İşbirliği ve ortaklıklar konusunda şanslı etkiler olabilir. İkizler Burcu günlük burç yorumları. Bugün size birçok soru sorulacak. Sık sık size danışarak tavsiyenizi isteyecekler ve hassas konularda dengeyi korumanız gerekecek. Ancak size duyulan bu güven sizi şımartmasın. Yoksa çevrenizdekilerle aranızdaki bu açık iletişimi hızla bencil amaçlar için kullanmaya başlayabilirsiniz. Etkileme gücünüzü başkalarına yardım etmek için kullanın. Bu sayede çevrenizden birinin kalbini kazanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.